Merhaba çocuklar. Bugün yeniden sizinle birlikte mutfak etkinliği yapacağız. Bugünkü etkinliğimizin ismi pizza. Sizinle enfes bir pizza yapacağız. Hazırsanız başlayalım. Ne yapıyorduk önce? Ellerimizi yıkıyorduk. Evet. Hadi bakalım ellerimizi yıkayalım. Önce ellerimi ıslatıyorum. Ardından biraz sabun alıyorum. Ellerimi iyice köpüklemem lazım. Şimdi ellerimi duruluyorum. Ellerimi yıkadıktan sonra şimdi kurulayabilirim. Evet. Önlüğümü de taktıktan sonra mükemmel pizzalarımızı yapmaya hazır hale geleceğim. Evet. Şimdi pizzamızı yapmak için öncelikle sizlerle malzemelerimi paylaşacağım. Evet, ben bu kabın içine beş bardak un koydum. Yanında biraz zeytinyağı, bir yemek kaşığı kadar şeker, bir tatlı kaşığı kadar da tuz koydum. Ve hamurumun mayalanması için kuru maya aldım. Kuru mayayı mayalamak için de iki ılık bardak aldı, bardak su aldım. Evet, ne yapıyorum? Önce unuma mayamı bir ekliyorum. Bir paketimin hepsini koydum. Ardından biraz su ekliyorum. Ve hafif hafif karıştırmaya başlıyorum. Biliyorum sizler de hamur yapmayı çok seviyorsunuz. Suyum şimdilik yeterli. Önce biraz hamurumu yoğuracağım. Bu sırada yağımı da ilave edebilirim.
Şimdi ise biraz tuz, biraz da şeker ekliyorum. Kalan suyumdan da biraz ilave ediyorum. Suyumu azar azar koyuyorum ki unuma yeterli kadar olduğu miktarda bırakacağım. Eminim sizler de çok güzel yapacaksınız. Evet, ben hamurumu yoğurdum. Şimdi mayalanması için üzerine streç filmle kapatacağım. Sizler de bu şekilde ağzını kapatıp mayalanması için bekleyebilirsiniz. Evet, ben hamurumu mayalanması için bıraktım. Şimdi sıra sizde. Evet çocuklar, hamurum mayalandı. Gördünüz mü ne kadar kabarmış? Şimdi hamurumu alıp pizza yapmam için önce benim bir tepsiye, borcama ihtiyacım var. Bu borcamada ben biraz yağ koydum ve bunu buraya sürüyorum. Çünkü hamurum buraya yapışmasını istiyorum. Ve sizler için daha önceden pizzamın malzemelerini hazırladım. Üzerine koyacağım malzemeler bunlar. Biraz peynir, biraz sucuk, biraz salam ve biraz domates. Üzerine de biraz salça sürmek için kaseme salça aldım. Evet, şimdi yeniden ellerimi yıkayayım. Pizzamı yapmaya başlayacağım. Ellerimi kuruluyorum. Ve şimdi biraz hamur alıyorum. Önce hamurumu elimde yuvarlıyorum. Sonra üzerine hafifçe bastırıyorum. Ve tepsime koyuyorum. Sonra Üzerine birazcık salça sürüyorum. Bu evde yapılmış, annelerimizde bulunan salçadan. Üzerine istediğim şekilde malzemelerimi yerleştiriyorum. Biraz da domates ve son olarak da kaşarımdan biraz koyuyorum. Bu şekilde pizzalarınızı sıra sıra hazırlayıp siz de fırına atıp güzelce afiyetle yiyebilirsiniz. Şimdiden hepinize afiyet olsun.